Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşımla Nulls Brawl oynuyoruz. Arkadaşım kim tahmin ederseniz <coughs> çok pardon arkadaşlar. Evet, eski Brawl Stars'taki arkadaşım. Yani eski videolarımdan bakabilirsiniz arkadaşlar. Yani birini göreceksiniz illaki orada. O bu arkadaşım. Şu an onunla beraber Nulls oynayacağız. Karakterlerimizi yükselteceğiz. Oynayışlarımızı izleyeceksiniz arkadaşlar. Haydi başlayalım. Bundan sonra arkadaşlar çok trollendiğim bir videoyu atacağım. Büyük ihtimal beni trollemeye çalıştılar. Yani
Çok komik.
çünkü oradan çıkmaz yani. Şu an
İpucu verme. İzle görsünler.
evet.
Takipçiler.
Evet.
Piu piu piu.
Hiç sesini falan göstermesin demenize gerek yok. Zaten bu videoda göstereceğim için rahat olacağız.
Sesini göstermesin. Derken ben mi?
Yok yok. Yani diğerleri takipçiler.
Ha. Sesim görsün, sıkıntı yok benim de.
Yani.
The box, box, box.
Evet arkadaşlar, sesim bir önceki videolara göre daha kötü çıkabilir. Yani biliyorsunuz ki kış geldi, hastayız.
Benim sesim kısıldı. Bir aralar sınıfta başkandım.
Hasta oluyoruz arkadaşlar.
Bağırmaktan ve bir tane kıza gıcık oldum. Ona bağırmaktan sesim kısıldı.
Yani okulda
Tatilde benim sesim bu kadar kısık değildi diyenler like atsın. Kısıktı diyenler abone olsun.
evet ara ara tatilde arkadaşlar. Yani ara tatildeydi.
Ara tatil değil, yaz tatilinde. Ha, ara tatilde ne oldu ki?
Ara tatilde videolar çekiyorduk, hatırlamıyor musun?
Hiç hatırlamıyorum.
Hatta o zaman video çekmeye başladık.
Kanka yaz tatili değil miydi o ya? Ben yaz tatili diye hatırlıyorum. Hadi adamın canı bir. Ama senin de bir. <laughs> Geldim. O yükü alacağım direkt. Aldık. The box, box, boom.
Bu kadar basit arkadaşlar.
Ben o kadar iyi oynamamışım. Kostümü değiştireceğim.
Direkt şuradan yüz yirmi beş kupayı çektik.
Hem randomlar hem de daha çok kupa gelmesinden dolayı oynuyoruz. Bir de bir Zeus Brock'la oynayalım.
O- oynayışlarımızı puanlayın bu arada arkadaşlar.
Ben çok iyi oynamıyorum. Efe benden daha iyi oynuyor.
Yani gerçek ismim de Kuzey Efe bu arada arkadaşlar.
Benim ismimi söyleme lütfen. Kısaca ismim benim oyundaki ismimden kendi ismimi, yani o benim kendi ismimmiş gibi.
Davranın.
Aynen. Mesela benim ismim Todix'miş gibi davranın. Çünkü ben kendi ismimi söylemeyi pek sevmiyorum.
Yani.
Yani herkes de sevmeyebilir. Bazı kişiler çok sever. Bazı kişiler hiç sevmez. Ben mesela. Bunlardan biri de benim. Kaç kaç kaç? sekiz yüz elli altı can. Geldim kanka. Geldim. Son bir saniye.
Ya.
Neyse artı yirmi kupa. Eksi otuz kupa mı?
Evet, dördüncüyüz.
Ha, sonunda öldürmüştüm. Ya ben bu kostümü değiştireceğim. Hacker Brock.
Değiştir.
Hacker Brock. Climb Hacker, altın Hacker. Climb Hacker olsun. Sonra kostüm yok. Bir bununla oynayayım, ondan sonra değiştiririm.
Ding ding.
Daha da Sen yine de Piper mı oynayacaksın?
Bin yapıp belki bırakabilirim.
Benimki Poco Loco.
Belki duruma göre bin yapıp bırakırım arkadaşlar.
Ben Max'i yapacağım.
Veya devam ederim.
Ben bundan sonra Max'i yapacağım. Ya bu maçtan sonra Max.
Yani amacınız ne derseniz arkadaşlar, sırayla tüm karakterlerimizi bin kupa yapmaya çalışıyoruz.
Ha, herkesin genelde yapmaya çalıştığı gibi.
Yardım et.
Ben yük kasıyorum. Kastım.
Bo gitti.
Domaya var. Ona, ona dalıyordum. Yani yeni dalıyordum daha doğrusu. Oralarda bir yerdesin. Burada çıktı. Ya benim niye şu durmadan? Ya.
Kaç kaç.
Ya! Nasıl? Ben hiç bol kasmadım bak. Tamam. O yükleri benden aldık. Dislike.
Of.
The dislike, dislike, dislike. Şöyle gidelim.
Şöyle bir takımı yok ettik.
Üç takım var.
Oo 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 çok vuruyor. Kaç kaç kaç.
Kaç kaç kaç. Sen bana uzaklaş.
Şuradan Mamandela yapmaya çalışan biri var.
Öldüm.
Ben maksimum iki yapabildim. Siz maksimum kaç yapabiliyorsunuz? Yorumlara yazın. Hoppa. Kaç. Ben de ultimi bile dolduramadım ki.
Şu an çok kısıtlı arkadaşlar her yer.
Ya ben o ben bu maçı o kadar iyi oynayamadım.
Yük yok. Yük yok yani. Alan da çok kısıtlı.
Ve yetmiş kupayı garantiledik. Nasıl olduğu için atla. Geldim çünkü. Tamam geldim. Gelebiliriz, sıkıntı yok.
Sen de öldün zaten, sıkıntı yok.
Ya
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
son anda atmış ya.
Sıkıntı yok.
Ben biraz boğa alayım da.
Oh, ben hazırım.
Tamam, sen hazır ol.
Arkadaşlar bu arada YouTube'daki adımı da böyle değiştirebilirim. Ama büyük ihtimal değiştirmem çünkü çoğu videomda e, Kuzey otuz dört alttan tire otuz dört elli iki adı var. Yani büyük ihtimal değiştirmem
Bence de kanka o videoları koymuşsun.
diye biliyorum.
Geldim hemen.
Hemen başlayalım.
Tamam geldim.
Hadi bakalım. Rakipleri görüyorsunuz arkadaşlar. Ben de bu arada Piper'la da söylüyorum. Yazmanıza çok sevinirim.
Ben Brock'ta çok iyi oynayamadım. Benim alan niye bu kadar büyük görme alanı onu anlamadım. Bo Bo'nun özelliği mi? Yıldız güçten mi? Şükriye.
Canı bir. Allah'ım. Şükrü git şuradan ya.
Şükriye de beni öldürmüştü. Yani beni öldüren Şükriye'ydi. Orada bu arada arkanda.
Ya hay senin ya.
Allah! Pardon.
Of. Toksikler ya.
Arkadaşlar başka hangi oyun isterseniz onları da oynarız.
Granny var.
Sıkıntı yok bizim için.
Granny var, onu çekek.
Bilmiyorum.
Harbi Granny var, onu çekek mi?
Yok.
Niye?
Yani isterseniz bilmem P U B G'de oynayabiliriz. Oynadık zaten ama.
Ben P U B G oynamam.
Nedenmiş? Neyse ben tek çekerim.
Sen çekersin zaten senin kanal.
Yani. Ne yapıyorsun Surge Sigma'ya?
Search Sigma yazmaya çalışmış.
Orada adam ne?
Biliyorum. Colt var. Ama aldık. Arkada da Search varmış.
Abi sıkıştırmayın şöyle adamları ya.
Bir de tam da benim olduğum, doğduğum yere attı ya. Nicholas Jackson. Nicholas Jackson cana bir.
Ölmedi ama.
Korkuyor Sir Sigma. Surge Sigma. Ah.
Orada Nicholas Jackson var.
Atladığı gibi atacağım.
Ölürse, ölürse takım gidecek.
Öldü. Ben aldım onu da.
Surge Sigma da gitti.
Öleceğim. yüz altmış canım var. Allah tam bana. Neredeyse bana tutuyordu ya. Tamam. Dört takım var hala. Nasıl ya?
Alanın geldiği duruma bakın. üç bin vuruyor şu an. Yaklaşık. Şu takım gitmedi mi ya?
Mortis pusuyor.
Ben gittim.
Ben de gittim ya. Abi nasıl bu alanda dört takım kalabiliyor?
Piper'a en son yaparız.
Ben Max'i yapacağım. Hazırım. Ben Max'i o kadar iyi oynamıyorum ama iyi oynuyorum ha.
Olsun.
Şurada yok var, ben ona gidiyorum.
Öldürecekler beni, canım az.
Öldüm. Sen Mortis mi almıştın? G D S bir var orada.
Kiti aldım.
Tamam. Bazı A F K.
Büyük ihtimal değil o yüzden.
Aldım ben yine de. Öldüm. Dalma bence, kaç. üç saniye. Geldim. Bir de keşke tam atladığında da olsaydım. Keşke. Ya ben buradan kaçmam lazım. Benim buradan kaçmam.
Merve'nin büyük ihtimal botu var.
Ne? Ben kaçmak zorundaydım. Pusmuş ya. Pusucu ya.
Kaç kaç.
Kaç kaç. Oh. Tutsaydı ölürdün. Oğlum ölünmüyor ki. Ölmüyor takımlar. <laughs>
Oo, o nasıl oluyor ya?
Dönüyor de. Ben de Frank alayım ben.
Nasıl üç bin dört yüz oluyor ya?
Annem sordu. Annem sordu. Annem sordu.
Oo!